And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Creative Gaming'den Yunus Emre. Beyler bugün e, C S G O ölüm maçımızın ilk bölümünü çekiyoruz. E, tekim beyler, demiştim C S G O videosu gelecek diye. Başladı maçımız ve ilk, <laughs> ilk anda öldük. E, rastgele silah açık kaldı ya. Benim Frapsa video başlatma tuşum e, şey olduğu için, F üç olduğu için oyunda da F üç e, rastgele silah yani açıyor, böyle elinize rastgele silah veriyor. Neyse, e, demiştim C S G O ölüm maçı gelecek diye. Bir çekim dedim. E, umarım beğenirsiniz beyler. Güzel bir like bekliyorum. Yani böyle seriler başlatıyorum beyler. E, sizin de desteklerinizi bekliyorum. E, A W P tutuyor abi. Neyse. Biz şimdi alalım biz de A W P oynamayı deneyeyim. Şu bir. Şuradan ses yok. Çaktı adam. Of. Kapamayı unutuyorum beyler ya. Bir dakika, neyse şununla bir yer oynayalım. Ee, ölüm maçı çekiyorum beyler. Umarım beğenirsiniz. Yani böyle serilere desteklerinizi bekliyorum beyler. İzleyin yani. Değişik ol, değişiklik olsun. Sürekli Wolf Team'le olmuyor. <laughs> Neyse kestim ben. Ee, lan niye almadı? Silah almadı. Bir dakika. P doksan alalım. P doksan'ı çok kullandığım bir silah beyler. Severim yani. Bir tane adam bir tane kaçtı. Ananı tövbe. Korkutuyorlar ya. Ee, beyler yani C S G O ne zamandır oynadığım bir oyun ama videosu alışmak falan var. Videosunu falan çekmeyi düşünüyordum. Kısmet bugüneymiş. Umarım beğenirsiniz. Bunu öldürelim ki on altı puan bonus puan alalım. Sıralamada beşinciyiz beyler. Bu oyunu çok profesyonel oyuncu çok yani. Profesyonel oynuyorlar. Evet, midden aldık. Short'a bakalım, yok. Beyler yani eğer böyle almayı düşünen varsa hakikaten tavsiye ederim. Çok süper bir oyun. Yani bizim tayfa Mehmet, Kadir falan ve birçok kişi T S'den oynuyoruz. Yani günlük oyna-, oynuyorum bu oyunu. Ve elimde P doksan var beyler. Burada Wolf'taki gibi adaletsizlik, e, yok yani. Her şey adaletli. Bak bizim elemanı kesiyorduk. A S attı. Kapıdan girdi. Oğlum kapıdan girdi. Hadi. Öldü mü lan?
Ölebilirim. Ee, yani mesela bu elimdeki skin mavili. Bu oyunda mesela öyle para çekmek sadece skinler için var. Ee, normal böyle karaktermiş şey yok beyler. Ee, hadi. Ah. Beyler buralar az karanlık gözükmüyor. Ayarlamayı unuttum. Kusuruma bakmayın. Birazdan da A W P'ye falan geçeriz beyler. Ah, long'tan çıktı. A W P var, ben kaçayım. Ah. Dedim belki öldürürüm. A W P var çünkü beyler A W P'yi çok sağlam oynuyorlar. C C'yi aldık. Bakalım. Şöyle ben bir kapıyı gözleyeyim. Aa, yattı valla. Beyler bu da E T S R gibi bir şey. Ama adam A W P ile indirdi, acımadı. Şurada olacak o şimdi. Neyse ben A W P'lilerden uzak durmak lazım. Bu da benim yani. Adam havada takla attı be. Beyler hakikaten umarım eğleniyorsunuzdur. Bakın A W P var, kaçacağım abi. Elimizde T dokuz. C C G'yi alalım ya. Aa abi ben bu silahı o kadar sevmiyorum beyler ya. Bunun da aha aldım la. Hayret. Bu silahı o kadar kullanmasını pek sevmem. Çok oynak geliyor böyle dürbün açınca. Bakın bir şuna. Beyler bir de bu ölüm maçında dikkatli olmanız lazım. Adamlar sağınızda solunuzda götünüzün dibinde doğuyor. Abi on altı falan da oradan aldık. Hadi bakalım ya, iyi gidiyoruz. Dedim oynayamam belki. Short'tan yok. Ben bir şöyle siteye ineyim bir. Of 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 of. Dehşet vahşet yedi ya. Oh yokmuş iyi ki. Şimdi öleceğim böyle. Nerede? Aa doğdu biri. Neyse öleceğimiz belliydi. Adam A W P tuttu. Ya isterseniz az da A K kırk yedi ile başlayalım beyler. Bunun skin'i yok bende. Pahalı be ya bunun skinleri. Beyler normal silahların hepsi aynı gücü filan. Sadece skin görünüş veriyor. Bu da sizin oynama isteğinizi filan arttırır. Ben de kullandığım silahların skin'i var. Gereksiz skinler almıyorum. Bu skin mesela oyunlardan düşüyor beyler. Her el sonu oyundan düşüyor skin. Ee, of ananı şurada lower'da. Ah! Silah değiştirmiyorum. Neyse bir de bir bu silahla oynayalım. M P yedi mi neydi o? Yine. Beyler bir de bu oyunda ses kasmak önemli. Ah siktir. Ah siktir. O neydi be? Mermi bitmesi yemin ederim dağıtırdım. Elimde orada bir P doksan olacaktı ya. P doksanın mermisi elli mermi ve çok sevdiğim bir silah beyler bu. Elimdeki şu an P doksan. Modül diye az önce bir skin aldım buna da. Skinler, e, iki milyarlık skin de var beyler. beş yüz elli kuruşluk da skin var.
Yani her türlü size göre skinler var. Ee, burada genellikle beyler para ne için çekilir? Skin ve kasa açımı için. O ne ara lan? Orada bizim adam vardı ya. Yıkmış orada. Bu silah ne ya? Biliyorum abi A W P. Neyse biz de A W P oynanışına geçelim şöyle bir. Oynayabileceğim mi? İnşallah oynarım. Sesi gibi. Lan öldür be. Ve ekran parlıyor bana şu an. Aşırı bir sıçtık adam var. Sıçtım beyler. Oyna işin içine ettim yani. Çok güzel gidiyor. Şuradan çıkacak. Şurada şurada. Double door diyorlar beyler buraya. Eğer levelime sormak isteyen varsa altı levelim. Bu benim lan. Gazı attırmam sana şöyle. Şuradaki bizim elemanmış. Burası short deniyor beyler. Buradan A'ya giriş yeri short diyoruz. Şu tünele lower deniyor. Burası A zaten. A W P mi lan bu? Lan ben vurdum sandım. Taktağımla P doksan'ım aynı. Mavi renk böyle. Ha, bak şimdi bu taktakla öldürene on altı puan veriyor ananı avradını. Nero'yu çaktı, helal olsun. Az önce de oynadık. Şöyle bir zıplama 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 be. A'da birisi doğdu, öldü. Long'dan A W P var. Biliyordum abi. Çünkü A'da doğdu ses geldi. Ben şuradan uzaklaşmam lazım. Dikkatli oynamak lazım. Çünkü her boktan çıkıyorlar. Of, kafa attık. Bu silah da fena değil ya. U M P kırk beş. Her el sonu e, skin düşüyor beyler size. A W P. Oh. Gazi'nin babasını attı yarra. Sonuncuyuz ya. Beyler sonu af. Heh, aldık. İyi aldık be. Headshot çak. Az siktir. A W P geliyor. Burada. Abi. Bunun için aha kesti lan bizim eleman adamı. Biliyordum.
Burada bir de adam çok doğuyor beyler. Umarım beğenirsiniz böyle nobum da. <laughs> Alışam annesinin şeyi. Adamın eğime bak. Yani beyler eğim dediğim buradaki eğim, e, şey oluyor. Silah kullanışına eğim deniyor. E, eğim haritaları falan var hatta. E, silah tutuşunuzu falan geliştirme amaçlı. Bu A K kırk yediyi kullanırken falan çok işe yarıyor. Ben de çalışıyorum arada böyle. Yani silah kullanmanızı şey yapıyor. Bu şimdi bu silah deli gibi sekiyor. Adamın dibine zıplayarak böyle taramak lazım. Şurada adam var. Anasını ama. üç kişi vardılardı. otuz saniye P doksan alalım. Onlar short'tan ya da şuradan yardıracaklar. Ve ilk başta iyi oynadık da sonra bozduk. Bak şurada şurada. Lan oğlum niye bu kadar kase atıyorlar ya? Beyler bir de bu ölüm maçında o kadar şeye gitmeyeceksin bıçak. Ses kas-, e, o ses de kasarsın zaten sürekli aynı ses duyacaksın. Doğma sesi. Abi kaçamadık. Şu siktiğimiz silahını da vermese gayet güzel olacak da bana. Neyse yine adam aldık. İkinci adamı aldık. Neyse beyler, e, umarım beğenmişsinizdir. E, abone olup like atmayı unutmayın beyler daha çok istiyorsanız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.